Üniversite sınavında tek başına olarak da sorulabilir. Ya da başka bir konunun için, örneğin bir oksijenli solunum içinde de sorulabilir. Yani bolca rastlayacağız. Eski Latince adını da söyleyeyim. Evet, fermentler. O yüzden çok yakın tarihte bir fermentasyon diye bir olay duyacaksınız ve orada da bunun bol bol geçecek. Neydi Esra'cığım? Enzimler reaksiyonu ne yapardı? Başlatırdı. Devam ettirip hızlandırır. Yeri geldiğinde ne yapardı? Keserdi. Yani başlatmak kadar devam ettirip hızlandırıp sonunda da ne yapması lazım? Bu olayı bitirmesi gerekiyor. Şimdi hidrojen peroksit denilen evet bir madde var. Bu bizim için çok zararlı. Hücremizde olumsuz olaylara neden oluyor. Bizim bunu su ve atomik oksijene çevirmemiz lazım. Eğer bunu bir demir yapsa üç yüz yıl sürüyor. Ama eğer bu olaya bir enzim girerse, ki bu enzim karaciğer enzimidir. Biz buna katalaz deriz. Evet, bu ne kadar süreye iniyor? üç yüz senelik olay bir saniyede beş milyon tanesini yapacak kadar oluyor. Yani enzimler reaksiyonlarımızı ne yapıyor? Aşırı derecede hızlandırıyor. Evet, şimdi benim enzimi tanımladıktan sonra ne yapmam gerekir? Yapısını anlatmam gerekir. Evet arkadaşlar, enzimler Ö S S sınavında tek başına çıkabileceği gibi diğer konularda, örneğin oksijenli solunum gibi bir konuda şık olarak karşınıza da gelebilir. Şimdi evet, neymiş konumuz? Enzimler. Eski Latince adıyla fermentler. O yüzden çok yakın bir tarihte bir enerji kazanma şekli var, fermentasyon. Adını enzimlerle ilişkili olduğunu anlamanız için söyledim. Evet, enzimlerin yapısını ikiye ayırarak anlatayım. Birincisine biz basit enzim diyoruz. Evet, nedir basit enzim? Yapısında sadece ikinci bir madde yok demek. Evet, protein bulunur.
Evet, belki yüzde bir enzimimiz, binde bir enzimimiz bile bu çeşitten değil. Ne diyebilirim? Mesela pepsin, midenin enzimi, tripsin gibi. Evet, çoğunluk enzimimiz ikinci tipten. Ne diyoruz biz bunlara? Bileşik enzimler. Evet, enzimlerin yapısında ne vardır? Protein vardır. Hatırlıyorsanız ilk dersimizde canlıların ortak özelliğini sayarken enzimleri de geçirmiştim. Eğer iki canlıda ortak bir enzim varsa içindeki proteinler aynıdır. Çünkü o proteinlerin içindeki amino asitin sırası sayısı aynıdır demiştim. Ve lafı D N A'ya kadar getirmiştim. Evet, bütün canlılar enzim kullanır ve bütün canlılar protein sentezi yapmak zorundadır demiştik. Şimdi proteinlerin ismine apoenzim diyoruz. Bunun yanında ya bir vitamin ya da bir mineral olabilir. Evet arkadaşlar, Latince'de ko yardımcı demek. Eğer vitamin olursa biz bu kısma kofaktör, özür dilerim, e, koenzim diyecektim, çok özür dilerim, koenzim. Eğer vitamin yerine mineral bulunursa kofaktör diyoruz. Evet, vitaminlerden en çok B vitamini olur. Minerallerden de demir olabilir. Şimdi arkadaşlar ben size yüze yakın enzimde kofaktör olarak demir gösterebilirim. Ama bunların hepsi birbirinden farklı enzimlerdir. O zaman enzimlerin özgüllüğünü bu kısım vermiyor. Neresi verecek? Protein kısmı. Yani evet, iki enzimin farklılığını neye bakarak anlayacakmışız? Protein yapılarına. Evet, vitaminlerin ve minerallerin değeri demek ki enzimlerin yapısına katılmakla da anlaşılıyor. Ve biz ikisine çok kullanılmaz ama gene de yazayım. Haloenzim deriz. Evet, yüzde doksan dokuz enzimimiz bu şekildeymiş. Evet, şimdi enzimler bir maddeyle çalışır ki biraz sonra şekilde de göstereceğiz. Evet, şöyle bir sileyim. Bir enzim bir maddeyle çalışır. Evet, bu sorumlu oldukları maddeye biz sübstrat deriz. Sübstratın Türkçe adını da yazayım ama genelde pek tercih edilmez. Etkinen madde. Evet, diyelim ki enzimin sorumlu olduğu maddenin adı üç harften uzun olsun. Ne olsun? Maltoz olsun. Evet, eğer biz bunun son iki harfini atıp yerine az eklersek enzimi oluyor. Yani bunu anlamak da çok kolay. Örneğin maltoz, maltaz, laktoz, laktaz gibi. Ama isim eğer üç harf ya da daha kısaysa attığımızda hiçbir harf kalmayacağı için direkt olarak ekleyebiliriz.
Şimdi gelelim niçin enzimler sadece bir maddeyle çalışıyor? Yani genel değil de niçin özeller? Evet, şöyle kabaca önce benim kötü şeklimi, daha sonra da evet monitörden bakarız. Şu bir enzim olsun. Şu kısmı protein kısmı. Neydi? Demin söylemiştim. Apoenzim. Diyelim ki buna vitamin bağlanmış olsun. Bu kısımda koenzim olsun. Ne enzim olsun? Demin söylediğim maltaz enzimi. Diyelim ki bu bir yağ molekülü. Yağın dış yüzeyi enzimle uygun olmadığı için gelip bu enzimle çalışamaz. Yani maltaz enzimine uygun olan sadece bir madde vardır. Evet, bu temas ettikleri yüzeye biz, özgül yüzeye aktif bölge deriz. Evet, enzimlerin aktif bölgeleri bir maddeye uygun oldukları için, yani anahtar kilit gibi uygun oldukları için sadece bir maddeyle çalışıyorlar. Evet, örneğin bizim de kimyasal düzenleyicilerimiz var, hormonlar. Onların bir kısmı geneldir, bir kısmı özeldir ama enzimlerin tümü özeldir. Evet, diyelim ki bu enzim sübstratı dediğimiz maltozla karşılaşmış olsun. Evet, ikisi birleştiğinde evet, bir kompleks olacak. Olayın sonunda enzim aynen çıkarken, evet, burada değişen sübstrat olacak. Evet, biz ona artık ürün diyeceğiz. Tabii ben maltoz olarak çizersem iki parçaya ayırabilirim. Evet, maltoz dediğimiz çift glikozdan oluşmuş şeker, evet, neye? Birimleri olan glikoza ayrılacak. Şimdi buradan ne anladık? Olaydan enzim aynen çıktı. Peki aynen çıkıyorsa üst üste kullanılabilir mi? Evet. Evet, hormonlar gibi bir kez kullanılmazlar, üst üste kullanılırlar. Ayrıca bu reaksiyonu ben oklarını ters çevirseydim de olabilirdi. Yani maltaz enzimi maltozu parçalayıp iki glikoz yapabildiği gibi iki glikozu birleştirip maltoz da yapabilir. Peki enzim nereden bilecek bunun? Reaksiyon bu yönde mi olacak, bu yönde mi? İşte o andaki ortamın konsantrasyonu belirler, ısısı belirler, basıncı belirler. Yani açıkçası dengesi belirler, termodinamik yasaları belirler. Evet Esra'cığım, bakabilir miyiz şekle? Benim kötü şeklimden sonra. Evet, ne? Enzim, sübstrat. Evet, ikisi birleşti, bir kompleks oluşturdular.
Evet, enzim olaydan aynen çıkarken sübstrat ürüne dönüştü. Bunu ters de yapabiliriz, değil mi? Enzim birleşti sübstratıyla. Evet, tekrar. Evet, bu sefer birleştirici bir reaksiyon oldu. Ürün ne oldu? Birleşik bir şekilde oldu. Yani maltoz oldu. Şimdi enzimlerin diğer özelliklerine geçersek, gene ilk dersimizde bahsetmiştik. Sanırım sene sonuna kadar bol bol D N A adını duyacaksınız. Evet, bir gen, bir enzim görüşü var. Neydi genler? D N A'daki özel birimlerde ve her enzim için D N A'da muhakkak bir gen var. Diyelim ki ne olsun arkadaşlar, saçımızın rengini veren boyanın oluşumu olsun bizde bir hücrede. Diyelim ki bu bir A maddesi olsun. Evet, son ürün olarak da saçımızın, tenimizin rengini veren boya olsun. Şimdi bu A maddesi bir e, reaksiyonla son ürüne dönüşmüyor. Önce B'ye dönüşecek ama buna dönüşmesi için özgül bir enzime gerek var. Diyelim ki buna enzim bir olsun. Ama bunun için D N A'da muhakkak bir gen bulunmalı. Evet, gen bir enzim biri yapacak ve bu enzim gidip A denilen sübstratı B denilen ürüne çevirecek. Evet, B de aynı C'ye dönüşmesi gerekir ama bu enzimin bununla özgül yüzeyi olmadığı için ikinci bir enzime ihtiyaç duyulacak. Tabii ki D N A'da ikinci bir gene. Böylelikle enzim iki de bunun ürününü sübstrat olarak alıp C'ye dönüştürecek. Uzatmayayım fazla. C de en son olarak son ürüne dönüşsün. Bunun için üçüncü enzim, üçüncü bir gen gerekli. Diyelim ki arkadaş bu zigot anındayken, yani tek hücreliyken şu gen ikisi bir radyasyonla ya da herhangi bir kimyasal maddeyle karşılaştı. O zaman ne olacak? Enzim olmayacak ve reaksiyon şu basamakta kalacak. O zaman ne olabilir? Benim verdiğim örnek gibi o bireyin saçının, teninin rengi olmayacak. Örneğin biz bu insanlara albino deriz. Peki ne yapabiliriz? O insanın tekrar normal rengine dönüşmesi için ya bir yapay enzim ikiyi verebiliriz. Ama en güzeli genetiğin ilerlemesiyle ne olacak? Gen nakli olacak. Gen nakli olunca birey otomatikman enzim ikiyi oluşturacağından B, C'ye ve en son olarak da son ürün oluşacak. Evet, peki bu A niçin son ürüne bir basamakta dönüşmedi? Çünkü bu basamaklarda ısı açığa çıkıyor. Böylelikle toptan ısı çıkmayıp hücre kendi yaşamını korumuş olacak. Evet, enzimlerin başka ne özellikleri olabilir? Evet, Reaksiyonları epey bir hızlandırıcı özellikleri olabilir. Örneğin bizde hidrojen peroksit denilen bir madde var. Bu madde evet bizde su ve oksijene dönüşmeli ki biz bundan olumsuz olarak etkilenmeyelim. Ama bunun için bir enzim gerekli. Peki enzim olmasaydı ne olurdu? Bu demir etkisiyle üç yüz senede buna dönüşebilirdi. Peki bir enzim girdiğinde evet bir saniyede beş milyon tanesini evet su ve oksijene çevirebiliyordu. Yani arkadaşlar enzimler reaksiyonlarımızı ne yapıyorlar? Evet hızlandırıyorlar ve biz tepkilerimizi ona göre hızlı olarak yapıyoruz. Evet, başka ne diyebiliriz enzimler için? Evet, enzimlerin ısı ile olan ilişkilerine bakalım. Evet Esra'cığım grafikten bakabilir miyiz? Şimdi arkadaşlar bu sizin karşınıza bol bol çık- çıkabilir diyebilirim bizim sorularımızda, geçmiş üniversite sınav sorularında. Evet, bunu size enzim sıcaklık ilişkisi diye sormazlar da örneğin derler ki, ki bu bir üniversite sınav sorusudur. Fotosentezin karanlık reaksiyonları niçin yüksek ısıda durur ya da oksijenli solunum niçin ısıdan etkilenir gibi. Şimdi bu grafikte göreceğimiz gibi enzimler sıfır derecenin altında çalışmıyorlar. Ne oluyorlar Esra'cığım? otuz ile kırk arası ısıda, ki biz buna optimum ısı deriz, maksimum noktalarına ulaşıyorlar. elli beş altmış derecede tekrar sıfıra iniyorlar. Ben özellikle bunu proteinlerde de söylememiştim. Evet, neymiş? Sıfır derecenin altında çalışmıyorlar. O yüzden biz besinlerimizi buzdolabında saklıyoruz. Niye? Bakterilerin enzimleri çalışmasın, besinlerimiz bozulmasın diye. Evet, elli beş derece ve yukarısında. Tamamlayayım ben rakamı, altmış derece olsun. Yukarısında evet geri dönüşsüz olarak bozuluyorlar. Geriye getirmek yok. Bu yüzden çalışamıyorlar. Peki niye geri dönüşsüz bozuluyorlar? Çünkü altmış derece ve yukarısında proteinler bozulur. Evet, proteinler bozulduğuna göre enzimler de proteinden yapıldığı için evet ne olur? Enzimler çalışamaz. Bunu güzel bir örnek vereyim günlük hayattan. Örneğin yumurta bir proteindir. Eğer onu yüksek ısıda tutarsanız yapısı bozulur ve onu bir daha geriye getiremezsiniz. Ama sıfır derecenin altında tekrar geriye gelme şansı var. Evet, bunu lütfen belleğinize iyi yerleştirin. Bunu size belki bir enzim olarak sormayacaklar ama evet bir oksijenli solunum ya da bir protein sentezi gibi karşınıza gelebilir. Evet, ikinci özelliği neydi enzimlerin? Özel bir pH'da çalışırlar. Şimdi arkadaşlar haddim değil ama ben her derste kendi konum olmamasına rağmen pH'ı kabaca bir tarif ederim. Nedir? Hidrojen iyon konsantrasyonu. Siz belki benden daha iyi biliyorsunuzdur ama bir tekrar edeyim. bir ile yedi arasına ne deriz? Asit deriz.
Nedir bu? Suda çözündüklerinde hidrojen iyonu verirler. yedi ile on dört arasında ne deriz? Baz. Bunlar ne verirler? Hidroksil verirler. Eğer biz ikisini karıştırırsak, yani bu hidrojen veriyor, bu hidroksil veriyor. İkisini karıştırınca tuz dediğimiz nötr ortam olur. Evet ve bize bu bol bol geçecek. Şimdi enzimler özel bir pH'ta çalışıyor. Siz bunu günlük hayatta belki algılamıyorsunuz ama ya da televizyon reklamlarında bol bol duyuyorsunuz, sabun, şampuan reklamlarında. Evet, ben örnek olarak sindirim enzimlerimizden bahsedeyim. Şurası ağzımız olsun. Yemek borusunda sindirim olmadığı için direkt mideye atladım ve kısaca da ince bağırsak dedim. Şimdi tükürüğümüzün içinde bir enzim var. Bu nişastayı sindiriyor. Ama biz bunu lokmayla birlikte yutup midemize gönderiyoruz. Eğer ağzımızın pH'i ile midemizin pH'i bir olsaymış, evet, tükürüğün içindeki enzim midede de çalışırmış. Ya da belli bir süre sonra midedeki besinler de ince bağırsağa gelecek. Evet, midedeki enzimler bu sefer ince bağırsakta çalışacak. O yüzden ağzımızın pH'i asitik, özür dilerim bazik, mideninki asitik, tekrar ince bağırsağınki bazik olmuş. Ama ben size grafikte gösterecek olursam, örneğin pepsin dediğimiz enzim proteinlerin enzimi olan mide enzimi. Tripsin ise bağırsak enzimi. Ama ortadaki grafiğe bakacak olursak enzimlerimizin çoğunluğu evet yedi virgül dört pH'ta çalışıyor. Çünkü hücre içinin pH'i yedi virgül dört. Evet, bizim reaksiyonlarımızın çoğunluğu hücre içinde gerçekleştirdiğine göre ne olacak Esra'cığım? Çoğunluk enzim yedi virgül dörtte çalışacak. Evet. Şimdi gelelim enzimlerin diğer özelliklerine. Latince'de inhibe baskı demektir. İnhibitör demek ise baskılayıcı. Biz ona zehir de diyebiliriz. Ne olabilir? Kurşun olabilir, e, civa olabilir, asbest olabilir, karbon monoksit olabilir, çeşit çeşit. Ne yapıyor bu inhibitörler? Enzimlerin aktif bölgelerine tutunarak. Diyelim ki şöyle kırmızı tebeşir alayım. Şuraya tutunarak ne yapıyorlar? Çalışacakları maddeyle reaksiyona girmelerini engelliyorlar. Böylelikle enzim reaksiyona giremediği için reaksiyon duruyor. Eğer bu reaksiyon o canlı için çok hayatsal bir şeyse hücre yaşamını kaybediyor. Evet, kimlerdi bunlar? İşte kurşun, civa gibi maddeler. Evet, enzimler yüzde yirminin altına eğer su düşerse şayet çalışamazlar. O yüzden su bizim için çok önemli. Yani yaşamımızın devamı için enzimlerin çalışması gerekiyorsa hücrede de en azından yüzde yirmi ne olacakmış? Su olacakmış. Evet.
Enzim konsantrasyonu ile ilgili grafiğe bakacak olursak Esra'cığım, bakabilir miyiz? Şimdi diyelim ki arkadaşlar, evet, bir tüpün içine sabit bir oranda sübstrat koyalım. Demin verdiğimiz örnek olsun. Diyelim ki yüz tane maltoz koyduk. Evet, her türlü şartları sağladık ve o tüpe sürekli enzim veriyoruz. Ne oluyor Esra? Reaksiyon artıyor, artıyor ama belli bir yerden sonra evet ne olması lazım? Durması lazım. Çünkü sübstrat sona erecek. Evet, ikinci grafiğimizde ise tam tersi. Bir tüpe diyelim ki yüz tane enzim koyalım. Bu sefer de sürekli ne bırakıyoruz tüpe? Evet, maltoz. Ne olacak? Reaksiyon hızlandı, hızlandı ama bir yerde sabit kalmış. Neden? Çünkü enzimlerin tümü çalışasıya kadar, yani o yüz dediğim, rakam dediğim enzimin tümü çalışasıya kadar hızlanacak. Evet, sonra neden durmuyor reaksiyon? Çünkü olaydan aynen çıkıyorlar. Çıktıklarına göre bir kez daha kullanılabilirler. O yüzden hız sabit gidiyor. Evet, enzimlerin çok az özelliği kaldı. Örneğin diyelim ki aktivatör. Evet, bazı enzimler çalışabilmesi için bazı maddelere gerek duyarlar ki bu maddeler inorganik olabilir, organik olabilir. Örneğin tükrüğün içindeki amilazın aktif olabilmesi için klorla karşılaşması lazım. Organiğe bir örnek vereyim. Evet, demin de adı geçen tripsinojen denilen enzimimiz pankreas tarafından salgılanır. Ama görevini yapacağı yer epey uzak. Neresi? İnce bağırsak. Özellikle de on iki parmak bağırsağı. Ve bunun bir özelliği var, proteinleri sindiren enzim. Eğer bu aktif olarak üretilseydi, bir üretildiği hücreyi sindirirdi ya da geçtiği alanı sindirirdi. sindirirdi. O yüzden bunu aktifleştirecek bir maddeye ihtiyaç var. Evet, ileriki konularımızda göreceksiniz enterokinaz diye, kısaca buna ben enzim diyeyim. Başka bir enzimle aktif hale geçiyor. Böylelikle üretildiği yerden, evet, görevini yapacağı yere gidesiye kadar evet zarar vermemiş oluyor. Evet Esra'cığım, enzimler neydi? Re- çalışacakları maddeyle evet reaksiyona dış yüzeyden girerlerdi. Evet, eğer bu dış yüzey çok fazla olursa reaksiyon hızlı olur. Bu nasıl olabilir? Evet, küçük parçalara ayırırız. Günlük hayattan örnek vereyim. Örneğin bifteyi sindirmek zordur. Kıymayı sindirmek ise daha kolaydır. O yüzden dişlerimiz olmuş, midemizin peristaltik hareketi olmuş ya da belki bilirsiniz şarap yapılırken evet enzimler daha şey olsun diye, hızlı hareket etsin diye ne yapılıyor? Üzüm eziliyor. Evet, şimdi enzimler için başka ne diyebiliriz?
İki, demin burada bir soru vardı Esra, bakabilir miyim? Evet. Sizler doğmadan önce epey bir eski bir soru. Enzim ile etkilenen madde arasındaki ilişkiye kilitli anahtar ilişkisini benzetebiliriz demiş. Enzimlere ait aşağıdaki özelliklerden hangisi bu benzetmeyi yapmamıza yol açar? A. Enzimler sıcaklık değişmelerinden etkilenirler. Aynen şu an benim ışıklardan etkilenmem gibi. B. Enzimler belirli koenzimlerle çalışır. Yukarıdaki verilerle hiç alakası yok bunların. Etkilenen madde miktarı reaksiyon hızını etkiler. D'de her enzim belirli bir pH derecesinde çalışır ki tesadüfte E'ye gelmiş. Her enzim belirli bir etkilenen maddeye özgüdür. Evet, sorumuz eski de olsa en azından demin anlattıklarımı tekrar etmek açısından iyi oldu. Evet, başka sorumuz var mı Esra'cığım? Evet, bu çok yakın bir tarihte sayılır deminkine nazaran. doksan altıda çıkmış bir soru ki ben dersime bu grafikle başladım. Evet, yukarıdaki grafik bir kimyasal olayın iki ayrı enerji düzeyinde gerçekleştirebileceğini göstermekte. Bu hücrede bu olayın ikinci evdeki gibi gerçekleşmesi için bir demiş reaksiyona giren molekül sayısının azalması, iki demiş enzimlerin reaksiyona girmesi, üç reaksiyona giren molekül sayısının artması. Durumlarından hangilerini sağlar? Evet, ilk başlarda da söylediğim gibi ne olacak? Evet, enzimler olacak ya da ısı olabilirdi ama ısı canlılar için çok avantajlı durum değildi. O yüzden cevabımız yalnız iki olacak. Evet arkadaşlar, enzimleri kısaca size anlatmaya çalıştım. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.